Biliyorsunuz hicret sadece bir bölgeden başka bir bölgeye geçmeyi ifade etmez. Bu coğrafi bir hicrettir. Ve bu tarihin her döneminde yaşanır. İşte aramızda Suriyeli kardeşlerimiz de hicret etmişler bir bölgeden bir bölgeye. İşte coğrafi hicretin en önemli örneği İbrahim Aleyhisselam'dadır yine. Mekke'den Medine'ye yaşanan hicret önemli örneklerinden birisidir. Ama bu hicret, hicretin bir boyutunu oluşturur. Hicretin bir de manevi tarafı vardır. O manevi tarafı kötülük namına ne varsa onların tamamından iyi olana, doğru olana yönelmektir hicret. Dolayısıyla hicret tarihin bir diliminde yaşanmış ve kapanmış bir şey değildir. Hala bugün her birimizin karşılaşabileceği bir durumdur. Çalıştığınız iş yerinizde sizin inancınıza, değerlerinize ters düşen bir şey varsa o iş yerinden başka bir iş yerine geçmeniz, bu gerekçeyle geçmeniz hicrettir ve hicret sevabıdır. Dolayısıyla hicret bir coğrafi hicret vardır, bir tarihi hicret vardır, bir de manevi hicret vardır. Bir şey daha vardır ki aziz kardeşlerim, bütün medeniyetler büyük hicretlerden sonra tahakkuk etmiş ve kurulmuştur. Medeniyetler zaten bir milletin inşa edeceği şeyler değil, birçok milletin birlikte yaşama kültürünü geliştirdikçe oluşturdukları bir sonuçtur. Dolayısıyla büyük göçler sonrasında medeniyetler kurulur. Mekke'den Medine'ye göç edilmiş ve Medine'de medeniyet inşa edilmiştir. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam'ın Hanif olma vasfıyla yan yana düşüneceğimiz bir hususiyeti de inni muhacirun ila Rabbi. Ben Rabbime hicret ediyorum.